Hastanene yat. Bırak doktorlar işlerini yapsınlar. Varsa bir
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Havvanur ve Murat arasındaki kriz büyürken Havvanur Murat için adeta gözyaşları döküyordu. Çünkü Havvanur aslında Murat'ı çok seviyor ve onun geri dönmesini çok istiyordu. Ve Murat ise sürekli ondan ayrılmak ve boşanmak istiyordu. Ve bu da akıllara acaba ortada bir büyü mü var getiriyordu. Ve Havvanur'un iddialarına göre Huriye Hanım yani kaynanası ona büyü yapmıştı ve Havvanur hocaya gitti. Hocanın açıklamasında on tane büyü yapıldı ve bunlardan üç dört tanesi tuttu ve bu üç dört tanesi de ayırma büyüsü, boşanma büyüsü ve çocuk doğurmama büyüsü gibi büyülerdi ve bunlar gerçekten de çok tehlikeli bir büyüydü ve Havvanur'un demesine göre kaynanam bana bunu yaptı ve ben adeta Murat'tan ayrılma derecesine geldim. Hatta Murat beni başkasıyla aldattı ve ben artık dayanamıyorum buna ve bütün büyüleri bozdurup ben Murat'a kavuşacağım dedi. Murat ise adeta şoke olmuştu. Çünkü annem böyle bir şey yapmaz diyordu. Sen nereden uyduruyorsun bunları deyince Havvanur ağlamaya başladı. Ben hocaya gittim ve hoca bunların büyü, büyülerin bozulması için benden elli bin lira, yüz bin lira para istedi dedi ve ben bunu bozduracağım ve paraları bulacağım demişti. Ve Havvanur adeta şok eden o kelimeleri kullandı ve yatak odasında bir büyü olduğunu söyledi. Eğer ben bu büyüyü bozarsam o zaman Murat bana kesinlikle dönecek. Çünkü bu büyüler yapılmadan önce Murat'la çok güzel bir ilişkimiz vardı ve hatta geçen sene çocuk bile düşündük ve çocuk yaptık. Ve biliyorsunuz bir senede insan değişmez ve Murat tamam çalışmıyor, gezmeyi seviyor ama beni de seviyordu ve benden ne olursa olsun ayrılamıyordu dedi. Ve Havvanur'un sözleri adeta şok ederken Huriye Hanım'dan açıklama geldi. Biz yapmadık ve zaten biz yapsak bile neden ben oğluma büyü yapayım, ben böyle bir kadın mıyım dedi. Ve Murat ise adeta şok olmuştu. Çünkü Havvanur'a asla inanmıyor ve Huriye Hanım'ın kendisine büyü yaptığını bir türlü kabullenemiyordu. Bizce de arkadaşlar Huriye Hanım bence büyü yapmaz. Bunların hepsi bir yalan. Yani bilmiyorum ama ben öyle sanıyorum. Çünkü büyü yapmak gerçekten çok tehlikeli ve günah bir iştir ve Huriye Hanım'ın bu işi yapacağını düşünmüyoruz. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmından yazın.